Bunları temizliyorlar ve yerleri, buna masa kurma, trapezi deniyor. Sonra Sakız Üreticiler Birliği'nin vermiş olduğu beyaz kireçli toprağı altına seriyorlar. Ailedeki en tecrübeli kişi alttan nakışlamaya başlıyor. Nakışlama nedir? 1,5 santim genişliğinde, yarım santim derinliğinde olması lazım. Ağacı yanlış nakışlarsanız erken yaşlanıyor. Bu da istenmeyen bir durum. Tabii bu tecrübeli kişi hızlı hızlı bunları nakışlıyor. Çentikler, yarıklar açıyor. Bu yarıklardan yol bulan damla sakızı toprağa düşüyor. Tabii toprağa düşmesi engelleniyor. Beyaz kireçli toprağa yapışıyor. Sıvı halde düşen bu damla sakızı reçinesini güneş doğmadan karanlık bir vakitte topluyorlar. Çünkü güneş doğduktan sonra elleyemezsiniz. Yapış yapış. Timitiri denen aletlerle hasır sepetlere topluyorlar, alıp evlerin en serin bölgelerine götürüyorlar. 2 hafta bir ağaç yaklaşık 2 kere 10 hafta boyunca sürekli nakışlanıyor ve damla sakızı altından toplanıyor. Sonra şimdi işte bu zaman katarizma dedikleri damla sakızı parçalarının temizlenme işlemi başlıyor. 2,5-3 ay boyunca yaşlı teyzeler oturuyorlar saatlerce bu damla sakızının üstündeki küçücük taşları, toprakları temizleyerek vakit geçiriyorlar. Küçüklü büyüklü parçalara ayırıyorlar. Bazen topraklı bu yapraklı karışımları saatlerce eliyorlar. Küçücük bir damlayı bile es geçmeden, çünkü kilosu 120-180 euro. Ve bir ağacın 150 gram verdiğini düşünürseniz çok çok meşakkatli ve çok yorucu bir çiftçilik aşaması var. Sonra bunları sabunlu suda yıkıyorlar. Tabii organik bir sabun, Arap sabununa benzeyen bir sabun. Sakız Üreticiler Birliği'ne teslim ediyorlar. Paralarını 3 parti halinde alıyorlar. Eylül ve sonraki 3 aylarda. Piraeus Bankası diye bir banka var. Ziraat Bankası gibi bir bankayı <coughs> bünyesine almış olan bu banka hem de çiftçiyi destekleyen bir banka. Ve böylece bu ağacın hasadı Eylül'ün sonlarına doğru temizlenmesiyle birlikte yavaş yavaş bitiyor. Yağmur yağana kadar evlerin damlarında hep kuruturlar. Yağmurlar başlayınca da artık kaldırırlar. Yapraklarını kırdığınız zaman damla sakızı kokusu alırsınız.
Evet.
Fotoğraf çektirdiyseniz isterseniz atölyelere bakalım. Buradan ne alabilirsiniz?